Unutmayın, hediye şeffaf ve karanlık ve gölge bir yerde. Allah'ım, ipucu veriyorum. Gene bulamıyorlar ya. Son ipucu veriyorum. Yaklaşın. Yaklaşın. Hediye için bu kadar hızlı koşuyorsunuz. İnşallah üniversite sınavlarınızda da böyle hazırlanırsınız. Bana yakın. Hediye bana çok yakın. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Dağıl dağıl dağıl. Bana çok yakın. Bana çok yakın hediye. Çok yakın. Hadi bakalım. Bana çok yakın hediye. Acaba nerede? Ve buldu. İşte buldu. Alkışlıyoruz arkadaşımızı. Bardak ve köpük. Bravo. Bir kere daha alkışlıyoruz. Arkadaşımız hediyeyi o kazandığı için çok mutlu olduk, değil mi? <laughs> Güzel güzel. Siz